Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan iPhone on altı e alınır mı? Kısa bir özet geçeceğim ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. İlk öncelikle siyah ve beyaz renk olmak üzere iki farklı renk ile geldi. Renkleri ve tasarımı beğendiğimi söyleyebilirim. Apple kendi sitesinde harika bir fiyat yazılı bir başlık yazdı. Sanırım Apple burada bizle dalga geçiyor veya enayi yerine koyuyor. Bu fiyatı iPhone on beş varken iPhone on altı e almak çok saçma ve mantıksız. elli bin T L'lik bir para verip gelen özelliklere bakalım. Ekran iPhone on üç ile aynı. Bakın tekrar söylüyorum, iPhone on üç ile aynı. Çentiğine kadar aynı yapmışlar. O ekran tasarımı üç dört yıl önce geride kaldı ve siz önümüze ısıtıp ısıtıp kalan ekranları koyuyorsunuz. İlla bir S E modeli çıkarmak için elinizde kalan ekranları önümüze sunuyorsunuz. Rezalet bir ekran var karşımızda. Kameraya gelecek olur isek iPhone on altının kırk sekiz megapiksellik tek kamera modüllü bir kamera koymuşlar. dört K altmış F P S video çekebilir. Burada da eleştirmek istediğim bir yer var. elli bin T L verip böyle bir kamera almak saçma kesinlikle. Şu arka tasarıma sizce bu fiyat oldu mu? Ne zoom kamerası var ne başka bir geniş açı lensi var. Rezalet. Bu telefonu almak isteyenler sadece Apple bağımlıları diyebilirim. Nasıl bir etki bıraktıysa bilemiyorum. Bu fiyata bu telefonu üçe katlayıp onla çarpan telefonlar var. Neyse, konumuza devam edelim. İşlemci kısmında A on sekiz Bionic çipini kullandılar. Sanırım telefona tek iyi yanı işlemci diyebiliriz. Batarya tarafında ise dört bin miliamperlik küçük bir batarya koydular. Şu an altı bin miliamperli telefonlar varken rezillik diyebilirim. Apple illa kaliteni devam ettirmek için masraflardan kaçıyorsun. Yani nasıl olsa herkes iPhone kullanıyor diyerek eski lensler, malzemeler kullanarak herkesin önüne seriyorsun ve millet alıyor. Nasıl bir etki bıraktıysa neyse artık bilemiyorum. sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabayt konfigürasyon seçenekleri ile geliyor. altmış hertz devam ediyor. Dinamik ada yok. Tek kamera modülü var. Eski O L E D ekran var. Say say eksikler bitmiyor. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.